Lan ne oluyor oğlum?
Mehmet abi! Mehmet abi! Kurban oldum yavaş.
Mehmet abi gel oynayalım ya.
Ben iki kişi vurdum, yardım edin lan. Mermi bitti. Allah'ım yarabbim bir şey yok. Gelme!
Kaç kaç kaç.
Gelme gelme gelme.
<laughs>
Beyler ölüyorum.
Ölme lan biraz.
Help me. Help me. Sesim uzaktan geliyor mu lan? Çok biraz uzak ama. Ne biçim yayılmışım lan korkudan. Zaten adam var. İkisine vurdum abi, bin dokuz yüz yirmi işte ya. Yargı da atıyoruz ya. Adamın kafasına bir tane şöyle bir bomba atsam ölür mü? Ölmedi. Gel lan. Oğlum bu ne, burada kaç kişi var lan? Oh yeah.
Mehmet abi nerede o?
Kutu arkası kutu dur çıkarıyorum.
Bu nereden nasıl satayım ya?
Tanrım. Lan bu adam bayıldılar lan. Hadi selamünaleyküm. <laughs> Çaldım. Yat aşağı.
Arka geldi Ahmet.
Hocam artık ölün gari ya.
Ha, yukarı çıktı. Oğlum Muhammed biraz sessiz ol da.
Oho beni buradan vuruyor.
Oha oha can, sen nasıl ölmedin? Ah! Beyler pardon. <laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan bana? Allah'ım yarabbim. Şurada adam var. Geliyorum.
Marked a location.
En az işi.
Garibinho evdekine yanlış anlayacak.
En az işi.
Nerede adam ya?
Orada la.
Marked a location.
Allah havada öleceğim lan.
Helal. Tam orada pusuyor bak. Bayıldı. Hadi bakalım. Oğlum ne oynadım lan ben ya. Bu oyunun var ya, kitabını yazdım çok.
Dört lan onlar. Oyna oyna. Ahmet beni de al.
Orada bir kişi daha var. Oyna.
Direkt şuradaki eğimi oyna Ahmet.
Watch out!
Tam sisli adam var ha.
Gel Muhammed sen de gel. Tamam tamam.
Geleyim abi geleyim. Sola bayılmayın.
Bir tane bomba sallıyorum.
Salla bakayım.
Oy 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 oy.
Helal. Bekle bomba atıyorum.
O ne lan, ağzıma attı biri. Oğlum nerede lan bunlar? Öldü bunlar. Ahmet şu an mutlu. Şuraya adam indi ha, su yerine.
Marked a location.
Bekle smoke atacağım, loot çekeceğim.
Allah beş altı lazım.
I got supplies.
Ne oldu lan burada? Araba geliyor mu?
Lan arabalar. Araba geliyor mu gidiyor mu anlamadım ya.
Ha gidiyor gidiyor.
Marked a location.
Oy! O, ne, o neymiş lan?
Helal.
Allah.
Ona ona. Şuradan mı sıkıyor Mehmet abi?
Marked a location.
Ha aynen.
Hmm.
Bir dakika.
Marked a location.
Burada burada. Yaklaşacağım ya.
Bekle herhalde o.
Bence gel gel Ahmet, gitme.
Help!
Helal.
Gitti mi orada? Nerede? Ses var mı?
Lan beni çekiyor. Sağ sağ.
Marked a location.
Kanka çekemez çekemez. Sisler ben alırsın.
Ona vurdum biraz ya. T alan dışından geliyor.
Thank you.
Solda bir kişi vardı ona.
Alan geliyor. Arabaya gidiyorlar.
O ne lan? Oğlum benim eve niye full S gidiyor lan?
Önde adam var, önde adam var.
<laughs> Tamam. Ne kadar önde Ahmet?
Hemen aşağıda ağacın orada bir yerde.
Şu ağaç.
Watch out!
Soldan gidemez miyiz ya?
Ağaçta mı?
O ağaçtaydı. Ya anan avradını, diğeri de burada yatıyor ya.
Help! Help!
Allah belanı ya. Helal.
Oğlum böyle bayıl lan.
Helal Garibinho. Garibinho vur lan.
Oğlum arkam geldi dur. Aa, arkam geldi lan.
Yok abi.
Ya ona da vurdum ya.
Aşağıda işte, az ileride.
Buradan göremiyoruz mu?
Gözükmüyor.
Nerede lan bu?
Şurayı alsana.
Ha şurada biri. Açıkta hem de.
Oo üç dört kişi oğlum.
Hepsi açıkta.
Şurada.
Lan nerede?
Ama buradan da U M P gitmez ki.
Oradan mı buradan mı?
Bak bak şuraya bak.
Ha şu açıyor abi. O bot da bunlar burada.
O bot mu?
üç dört kişi.
Ne yapıyor lan onlar orada? Oynayak mı onları ya?
Bence evleri alalım ya. Buradan olmaz U M P ile.
Peki.
Bas bas bas.
Bas bas.
Buradan asla olmaz.
Karşı taraf var mı? Burada mı durayım?
Kafana göre ya.
Şu.
Karşıya alam direkt ya.
Oğlum adamlar yakın burada zaten. Ona göre.
Arkadaşı vardır ama.
Arka geldi, bayılma.
Geldi ya.
Gitti. Yapma.
Oğlum ben gittim zaten ya.
Gelmeyin, dans ettiririm valla. Bu da çalışıyor mu?
Dikkat et kendini ettirtme.
Lan! Oğlum oyun ne için kasıyor?
Çek çek.
Hadi oğlum.
Tutmaya gider mi?
Oğlum benim oyun çok değişik ya. Lan gir lan.
Adamsın lan Muhammed.
Bunlar gitti.
Hiç gibi ya.
Ya yuh. Ne sıkıyor lan o?
Bir doksan mı?
Mermi geliyor ama ses ay, ses yok. Onun
Hadi.
silahımız yok.
Marked a location.
Beyaz G G. Hani iki x değil lan.
Geldim geldim geldim. Aha.
Help!
Oğlum bu. Ah. Çıldıracağım ya. Vallahi billahi çıldıracağım.
Bu engini yapmayacaktın ya.
Oğlum.
O ne lan?
Bu ne böyle ya? Bakalım.
Ya sen oğlum yemiyor mu?
Bak şeyde gemide iki tane vardı.
Allah'ım yarabbim baymadım. Oh. <laughs> Ya da arka oynuyorum.
Ben birine gidin lan. Yani canım yok bu. <laughs>
<laughs> Kaçmıyor benim şu.
Help!
Lan buradan çıkabiliyor mu acaba ya? Çık da sen nereye gidiyor? Mehmet abi ben kaçtım. <laughs>
Niye kaçtın oğlum?
Ne bileyim oğlum.
Zaten oğlum ölsen de zaten canlanmayı şu an kullanamayacak ki. En azından orada öyleydi.
Oğlum bilmiyorum bilmiyorum. Tıka bastım ama. Daha dışına dışına niye yapmadı ki?
İyi lan gel bakalım. İyi gel bakalım gel.
Daha şimdi.
Dur uçuyor.
Ha çatıda.
Ha.
<laughs>
E bu tekse biz büyü alamaz mıyız ya büyük ihtimalle? Bence alırız ya. Muhammed getirsene arabayı. Bir adam halıyla kaçtı.
Ha?
Ne yap? De bunun arkadaşları falan gelir mi ya? Vallahi kasıyor. Geliyorlar mı yoksa? Dur bakayım.
Kaldırma dolu.
Kaldırmaya gitmiş he. Or hmm.
Bu çatı dolu. Ya bayıl artık ya. Lan sıkan var.
Oradan alsaydık ya.
Marked a location.
Aa. Bir baygın.
Nereden?
Baygın var, baygın var.
Marked a vehicle.
Bu arada adam var.
Sisi mi vurdun?
Benim baygın geldi herhalde ya.
Ha.
Bitti bitti ora.
Kaldırma mı kaldı şimdi?
He.
Verin ya.
Ne yapsak oynasak mı ya? Bir kill var.
Ya.
Oynayalım duvara.
Ya bu çatının
Çatıda şeyi vurdum.
bomba çekti ayı bu.
Burada vardı he en son. Burada vardı gelsene.
Çatıdakini vurdunuz mu?
Yoktur ya, yok. Yan binaya kaçtı hocam o. Bir yere kaçtı.
Marked a
Buraya.
Ha bindi kaçıyor.
location.
P S vurdum lan, canı yok. Lan hayır lan.
Helal.
O değil de nerede ya? Ne tarafa kaçtı?
O hangisi değil? Şuradakini vurmadın mı?
Yok ben bot vurdum.
Watch out!
Oğlum ben
Oğlum ben Muhammed ben de H S vurdum adama.
P S
Hadi adamın canı yok.
zaten üç S bayılıyor herhalde.
Ben bot vurdum ya.
Yani sen bunu zannettim ya.
<laughs>
<laughs> Mehmet abi de helal diyor. <laughs>
Ben de anlamadım, bir sessiz oldum. Bu adam nereye gitti ya?
Allah Allah mı acaba? <laughs>
Aa bana sıkıyor. Şuradalar.
Watch out!
Allah.
Hani lan?
Hadi. Evet eğimdeler, sen göremem büyük ihtimal.
Buraya sıkmıyorlar ki. <laughs>
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Lan yakın lan
Net öldüm.
Help!
yakın.
Yakın mı vurdu beni? Hangisi vurdu ya? Cover'ımı. Muhammed arıyor.
Muhammed bakman lazım.
Lan tutunamadım ya.
Oynuyor.
Hadi.
Bunun arkadaşı nerede? Ha o da geldi.
Araba geldi.
Lan bir saydım iki dakika.
Thank you.
Lan ona da çok vurdum.
Tepede oynayabilir ha.
Birisi varmış ha. Benim dönem. Lan yeleğim çok kötü ya.
Help!
Ay.
Ay.
Geçerken baydı ya ya.
Ne aldım lan?
<clears throat> K N T yok değil mi bizde ya?
Yok.
Oynadılar lan.
Oynadı mı?
Allah oynadı.
Thank you.
Ya gel hele gel gel. Ne yaptı oğlum?
Bir yokladı geri gitti.
Allah Allah. Nasıl bir oyun stili?
Kalite, kalite kontrol yaptı.
Bak biz gidelim ya.
<laughs>
Böyle olmayacak.
Lan adam.
Help!
Lan S attım ya. Kan çıktı yemedi ya.
Bir daha gelecek. <laughs> Gelir mi?
Gelin oğlum hadi. Kaskım da gitti ya.
Gel hele gel gel.
Thank you.
Oğlum gelmiyorlar. Ha
Ee bu.
Daha sağ sağa açıldı biri.
geliyor, sağdan geldi. Hadi oğlum. Yapabilirsin. Yalnız bizim o arabayı alırlarsa biz ölürüz.
Ne yaparlarsa?
Arabayı arabayı. Şöyle alayım da.
Help!
Ya kardeş beni kaldırın ya.
Oğlum yapma lan.
<laughs>
Muhammed.
Yes.
Abi adam çok iyi vuruyor ama ha. Vallahi şa...
Vallahi beni de geçerken vurdu lan.
<laughs>
İyi vuruyor.
Kule S bir de hiç bana yapmadı daha. Kaskımı yine kırdı. Tek atsa tek attı ya kar.
Thank you.
Direkt kaskı yok etti yani.
Kaç kaska?
Bir kaskım full yok etti.
Ha, oğlum araba alan dışı kaldı ya. Çıksak mı?
Ne yapsak mı?
Bence var ya sağdakini oynarız. Geçerken bir şeyler yapılır.
Kaskım yok ya. Kask var mı lan burada? Allah'ım o. <laughs>
Allah'ım. Aa geliyor geliyor geliyor.
Yaşadım ya.
Muhammed sık şunlara.
Nerede lan?
Oğlum.
Önümde önümde.
Mehmet abi dur. Mehmet abi bomba atıyorum, ağaçtan çıkma. Ne oldu lan? Ben bombaya birini almışım, birini de Mehmet abi aldı herhalde.
Allah'ım ya Rabbim çocuklara bak ya.
Para alayım ya.
Al al ben de M yirmi dördü mü alsam ne yapsam? Ya da boş ver ben.
Ben mi yapsam mı? <laughs>
<laughs> Ben devam ya D B S. <laughs> Mehmet abi alacak sanırım.
I got supplies.
Yok yok. Ben birazdan gideriz.
Mehmet abi dur, Mehmet abi ne yapıyorsun? Heh. Ha Mehmet abi dur, burada vururuk hepsini. Burada adam mı var, ben yanlış gördüm ya bu.
Marked a location.
Var herhalde ya.
O ne lan? Hile mi açtın oğlum?
Oğlum ışınlandırıyor ya işte bu. Ha önümde.
Canı yok. Helal.
Helal.
Mehmet abi beni niye öldürmeye çalışıyorsun? <laughs>
Oğlum işte dedim ya Muhammed bu şey ışınlandırıyor kendini.
Aman o hangi şey?
Asa.
Portal asansı mı?
Aynen öyle.